Günün önemli gelişmelerinden biriydi. Başkan Erdoğan İtalya Başbakanı Meloni ile telefonda görüştü. Gündemin ana sıcak maddesi ise tabii ki Suriye'ydi.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Esad rejiminin devrilmesinin ardından Suriye'nin toprak bütünlüğünün sağlanması ve ülkenin yeniden imarı için telefon diplomasisini sürdürüyor. Erdoğan, İtalya Başbakanı Giorgia Meloni ile görüştü. Görüşmede Türkiye-İtalya ilişkileriyle bölgesel ve küresel konular ele alındı. Erdoğan, Türkiye ile İtalya'nın iki bin yirmi dört yılında otuz iki milyar dolarlık ikili ticaret hacmine ulaştığını, ticaret ve yatırım ilişkilerini geliştirerek bu rakamın yukarılara çekilebileceğini ifade etti. Türkiye'nin İtalya ile savunma sanayi ve enerji başta olmak üzere birçok alanda işbirliğini artırma anlayışında olduğunu kaydetti. Başkan Erdoğan görüşmede Suriye'nin yeniden imarı için vakit kaybetmeden harekete geçmenin önemli olduğunu vurguladı. Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılmasının ve İtalya'nın buna öncülük etmesinin sürece fayda sağlayacağına inandığını ifade etti.